Şimdi Tevrat'ta Allah'ın en çok geçen ismi YHV, yani Arapçadaki gibi tersten yazılıyor. Y, H, V, H. Şimdi bunun anlamı işte bilinemiyor, telaffuzu bile bilinemiyor falan. Telaffuzu yasaklanmış. Mesela şu kelimenin geçtiği yerlerde Tevrat'ta Adonai deniliyor. Yani Rab. Bu acaba ne demektir? Şimdi Tevrat'ta 7000 defa geçiyor bu. Hatta bunun çok geçtiği yerlere Yahvismetin deniliyor. Bir de Elohim ismi var. Onun çok geçtiği yerlere de Elohismetin deniliyor. Yani böyle bir kamplaşma da belli yani var. Bu Tanrı'nın özel ismi deniliyor. İsim bir de Musa dağdayken ona ilk defa söyleniyor. Çalının yandığı sahnede. Kur'an'da ise o dağ sahnesinde Rabbul Alemin. O ifade çok geçiyor. Bunun yerine kullanıyor. Şuara 23. ayetten itibaren Musa Firavun'a gönderildiği zaman efendim bizi Yahve'ye gönderdi diyor Tevrat'ta. İbranilerin tanrısı diyor. Firavun da Yahve de kim diyor. Ondan sonra geçiyor. Şimdi Kur'an'da ise alemlerin Rabbi de nedir diye soruyor. Şimdi cevapta o göklerin yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Hep iki şey söyleyecek bakın. Sizin de atalarınızın da Rabbidir. Bak yine iki şey. Doğunun, batının ve arasındakilerin Rabbidir. Bakın hep iki şey söyledi. Bu kısmı Tevrat'tan çıkarmışlar. Onun için anlam bulunamıyor yani. Şimdi bir de şu dikkat çekiyor ki, şimdi İbranice'de şu H, Arapçadaki el takısı gibidir. Es-semavat var ya, has-semayim, el art, hel art diye <laughs> İbranice'de söyleniyor. Bu V de Arapçada da İbranice'de de var zaten. Yani has semayim ve hal art. Bu böyle düşünülebilir şifreli şekilde. Şu baştaki Y de Rab anlamına gelen bir kelimenin baş harfi olduğu zaman bu şifreli bir şekilde göklerin ve yerin Rabbi de olur. Hep iki şey de diyor orada. Doğunun ve batının Rabbi de olur. Sizin atalarınız Rabbi de olur. Musa'nın ve Harun'un Rabbi de olur. Moşe ve Aharon. İkisinde de H harfi var bir de. Ama işte bu Y harfiyle başlayan Rab anlamına gelen kelimedir. Yetiştirme anlamında bir kelime var aslında. Rabbul Alemin. Şimdi bu niye Rabbul Alemin oldu o zaman? Bir tane şey söyledi. Bu sadece Yah şeklinde de söylenebiliyor. Mesela Helaluya derken sadece Yah şeklinde söyleniyor. Bu tek böyle de olur. Kur'an bunu bu şekilde açık ediyor.